Evet, merhabalar. Dinamik Emlak ofis sahibi ben Mehmet Can URAK. Bu videomda size iki yüz elli bin sosyal konut projesi kapsamında Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge ve beşinci bölgede yapılacak olan toplam sekiz bin yüz elli adet konut ve üç yüz seksen bir dükkan projesinin detaylarından bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Belirttiğimiz gibi bu lokasyon dört bölgeden oluşmaktadır. dört bölgede toplam dokuz adet proje çalışması yürütülmektedir. Nedir bunlar? İkinci bölge. İkinci bölgede iki tane ayrı proje çalışması yürütülmektedir. İkinci bölge birinci etap bin elli altı konut, ikinci bölge ikinci etap yedi yüz kırk beş konut, yüz on altı dükkan. Üçüncü bölgede de yine iki ayrı proje çalışması yürütülmektedir. Üçüncü bölge birinci etap bin altı konut, yetmiş dokuz dükkan. Üçüncü bölge ikinci etap bin yetmiş iki konut, sekiz dükkan projesi bulunmaktadır. Dördüncü bölgede üç ayrı proje yürütülmektedir. Nedir bunlar? Birinci etap bin yirmi dokuz konut, yüz on dört dükkan, yirmi dört derslik ilkokul ve bir cami projesi. Dördüncü bölge ikinci etap sekiz yüz doksan altı konut. Dördüncü bölge üçüncü etap sekiz yüz kırk bir konut. Beşinci bölgemizde de iki ayrı proje yürütülmektedir. Bunlar ne? Beşinci bölge birinci etap yedi yüz otuz altı konut, on sekiz dükkan. Beşinci bölge ikinci etap yedi yüz altmış dokuz konut ve kırk altı dükkan projesi. Projenin lokasyonundan bahsetmek gerekirse proje Tuzla Piyade alanının içerisinde kalmaktadır. Aydınlı Araç Muayene İstasyonu'nun hemen arka lokasyonunda bulunmaktadır. Bir ucu Aydınlı Mahallesi'nden başlayıp diğer ucu Şifa Mahallesi'ne doğru uzamaktadır. Eski adıyla çöp yolu dediğimiz yola paralel şekilde tasarlanmış, planlanmıştır. Buraya gelecek hak sahipleri Aydınlı Araç Muayene İstasyonlarını referans alıp projenin başlangıç noktasına gelebilirler. Ama buraya gelecek hak sahiplerine şunu belirtelim. Dairenizi çok merak ediyorsunuz, çok iyi anlıyorum. Buraya gelseniz de askeri alan içerisinde kaldığı için herhangi bir daire sunumu veya dairenizi göremezsiniz. Çünkü burası şantiye alanı. Proje şu an inşaat aşamasında, iş güvenliği sebebiyle buraya gelmemenizi tavsiye ederiz. Ben bu videomda size üçüncü bölgede yapılacak olan projelerin saha vaziyeti ve blok bilgilerini e, proje üzerinden aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Ekranda görüldüğü gibi üçüncü bölgemiz gözükmekte. üçüncü bölgemizde iki tane projemiz bulunmakta. Nedir bu projeler? üçüncü bölge birinci etap ve üçüncü bölge ikinci etap projeleri. üçüncü bölge birinci etapta toplam şu kırmızı olan lokasyon üçüncü bölge birinci etap. Burada bin elli altı konut var. yetmiş dokuz adet de ticari alan bulunmakta. Onun karşısında da üçüncü bölge ikinci etap bulunmakta. Burada da bin yetmiş iki adet konut, sekiz adet dükkan bu projede bulunmakta. Üçüncü bölgemiz dört adadan oluşmakta görüldüğü gibi.
Birinci adamız yedi bloktan oluşmaktadır. dört adet bir artı bir, yüz seksen altı adet iki artı bir, yirmi üç adet dükkan bu kısımda konumlandırılmıştır. Hemen onun karşısında ikinci adamımız bulunmakta. Burada burası da on beş bloktan oluşmaktadır. on adet bir artı bir, üç yüz otuz iki adet iki artı bir, seksen dört adet üç artı bir ve otuz bir adet dükkan bu konumda konumlandırılmıştır. Onun hemen yanında da üçüncü adamımız bulunmaktadır. Burası da altı bloktan oluşmaktadır. dört adet bir artı bir, yüz altmış üç adet iki artı bir, yirmi sekiz adet üç artı bir ve yirmi bir adet dükkan bu lokasyonda konumlandırılmıştır. Onun altında da yine kırmızı alan içerisinde kalan dördüncü adamımız bulunmaktadır. Burası da beş bloktan oluşmakta. dört adet bir artı bir, yüz altmış üç adet iki artı bir, yirmi sekiz adet üç artı bir, dört adet dükkan bu konumda yine konumlandırılmıştır. Onun karşısında belirttiğimiz gibi ikinci etap projesi bulunmakta. İkinci etap, yine ikinci etapta dört adadan oluşmakta. Burada birinci adamız var. Birinci ada dört bloktan oluşmaktadır. Burada dört tane bir artı bir, yetmiş yedi adet iki artı bir, otuz altı adet üç artı bir daire bulunmaktadır. İkinci adamızda ise altı bloktan oluşmaktadır. beş adet bir artı bir, altmış iki adet iki artı bir, elli dört adet üç artı bir, sekiz adet dükkan bu adada konumlandırılmıştır. Bu etapta tek ticari alan bu adada var. Onun hemen aşağısında en büyük adamız var. Burası on üç bloktan oluşmaktadır. on üç adet bir artı bir, iki yüz otuz dokuz adet iki artı bir, yüz sekiz adet üç artı bir dairemiz burada bulunmaktadır. Son olarak dördüncü adamız. Dördüncü adamız da dokuz bloktan oluşmaktadır. on dört adet bir artı bir, dört yüz elli sekiz adet iki artı bir daire bu projede, e, konumlandırılmıştır. Eğer siz de daire planınızı merak ediyorsanız bize WhatsApp üzerinden proje, blok, daire numaralarını yazarsanız yine WhatsApp üzerinden size hak sahibi olduğunuz dairenin projesi, kat planlarını WhatsApp üzerinden gönderebiliriz. Ayrıca hak sahiplerinin buluştuğu WhatsApp grup linkini de aşağıda açıklamalara bırakıyorum. Oradan gruba katılabilirsiniz.
iki yüz elli bin sosyal konut kapsamındaki hak sahipleri dairelerini kiraya verebiliyor. Siz de mülkünüzü güvenilir bir şekilde kiralama işlemi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca kafanıza takılan tüm sorular ve merak ettiğiniz tüm bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dinamik Emlak olarak uzmanlık alanında yapılan tüm çalışmaları size ilk aktarmaya devam ediyoruz. Daha fazla bilgi için kanalımızı takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.